Merhabalar, şimdi kısaca bugün neler yaptığımı göstereceğim. Sabah kahvaltı yapmıyorum. Hemen karpuz ve yanına katmer yiyorum. Sonra size matematikten çözdüğüm yerleri gösteriyorum. Dün sayı problemini çözmüştüm. Onları gösterdim. Bugün de işte bir yandan Aşk Yeniden bakıyorum. En sevdiğim e, öyle. Sonra eşimle beraber bisküvili pasta yapıyoruz. Bana muhteşem bir tatlı yapacağım dedi. Ama olsun. Bu muhteşem oldu. Neyse. Ondan sonra matematiğe devam ediyorum. Matematik, antrenman matematik iki ile ikiye bakıyorum. Sorularına bakıyorum falan filan. İşte on dört güne böldüm ben bunu. Ama muhtemelen on dört günde bitirmeyeceğim. Belki sıkılacağım yarısında. İşte gayret, kader gayrete aşıktır. Çalışacağız bir şekilde. Burada dua ediyorum. Allah'ım ne olursun atanayım lütfen. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım da atansın inşallah. Sonra yemeğe geçiyorum. Çok acayip bir yemek yaptım. Evde ne varsa her şeyi kattım içerisinde. Yemekten sonra müzik arası, yemekle birlikte ardından derse devam ediyorum matematikten. Arka fonu da yağmur açtım. Yani yağmur yağışını. Öyle ders çalışmaya devam ediyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Ben böyle sadece matematik çalışıyorum şu anlık. Sonra tekrar ara veriyorum. Müzik tekrar arası. Yani çok kendimi sıkmamaya çalışıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de teşekkür ederim. Umarım atandığımız iyi olur.